Herkese merhaba arkadaşlar. Aracımız C4 Grande Picasso. Çok fazla olan bir araba değil. O yüzden bu arabanın da videosunu atmak istedik. Bir de son zamanlarda mercekli farlı araba çok paylaştık. Merceksiz farlı araçlarda çizgisel odaklama yapan ürünlerimizi anlatma fırsatı bulamıyoruz. Genelde hep mercekli farlı arabalar geliyor. O yüzden bu araçta çok da güzel bir performans alacağımızı düşünüyoruz. Çünkü kazası vesaire yok. Ha, onu da anlatalım bu arada. Normalde iyi bir aydınlatma için tek parametre ampulün iyi olması değil, farın iyi olması da çok önemli. Bu arabanın zaten halojen farlarında bile güzel bir odaklama var. Çünkü farlarımız kazasız, iç kromları falan güzel. O yüzden çok güzel performans alacağız. Kısa farlara da uzun farlarına da çizgisel odaklı ürünler uygulayacağız. Hep birlikte performansına bakalım. Evet arkadaşlar, bir tarafına taktık. Çizgisel odaklarını vesaire göstermek istedik. Bayağıdır mercekli farlı arabalar yapıyorduk. Şimdi merceksiz farda da çizgisel odak biliyorsunuz bizim mottomuz. O yüzden bu araçta da bu şekilde göstermek istedim bir tarafta takılıyken. Şöyle gösterelim. Bir tarafta sarı fardaki çizgisel odak ve cut-off line nasılsa kesme çizgisi. Sol tarafta bizim ampuller takılıyken de bu şekilde. Far yükseklik alçaklık ayarını çalıştırabilir miyiz? Bu uzun farlar. Onlarda da bu şekilde. Bakın. Orijinal fardaki şey bu şekilde far yükseklik alçaklık ayarı, far ayar motoru kusursuz çalışıyor. Bizim taktığımız tarafta da. Bu şekilde. Uzunlarda da bu şekilde çok bariz bir fark var. Hem şimşek etkili ledlerde çok daha üstün bir performans var. Hem de onlarda da şu şekilde aynı çizgisellik bozulmadı. Bu şu an uzun yapıyorum. Uzun da bile tabelaları vesaire görmek istemiyoruz. Önümüze vurmasını istiyoruz. Bu şekilde. Araçta mercek yok. Şeyi de farkını da gösterelim özellikle uzun farda arabadaki. Montaj zaten birazdan tamamlandığında komple performansını da göreceğiz.
Montajımız bitti. C4 Picasso merceksiz farlı aracımızın kısa uzun sislerine full power uyguladık. Çizgisel odaklı ürün kullandık. Şimdi merceksiz farlarda çizgisel odaklama ne demek? Şunu net bir şekilde bir daha gösterelim. Bakın, kesme çizgilerine varana kadar orijinal farla aynı. Performansımız merceksiz farda mercekli far gibi karşıdan geleni rahatsız etmeyecek şekilde çizgisel odaklı. Uzun yapalım. Uzun farlarımız da mercek varmışçasına kademeli bir şekilde artış gösteriyor. Hatta onun da çizgisel odağını şu şekilde gösterelim. Bu şekilde uzun farlarda bile mercek varmışçasına bir odaklama var. Sislerde de, sisleri de yakalım. Bu şekilde sislerde bile çizgisel odaklama var. Sanki mercek varmış gibi. Üst üste mercekli farlı arabalar yapınca sanki merceksiz farlarda çizgisel odaklamayı çözmenin bir yolu yokmuş gibi düşünebilirsiniz. Onlarda da bu şekilde merceksiz farlı araçlar için özel geliştirilen led ampullerle çizgisel odaklamayla karşıdan gelen sürücüleri rahatsız etmeyerek güvenli sürüşün, üstün aydınlatmanın konforunu yaşayabilirsiniz.